Merhaba, bugün sizin için seçtiğimiz e, oldukça ilginç bir bilimsel makaleyi mercek altına alıyoruz. Konumuz esneklik ve germe egzersizleri. Daha spesifik olmak gerekirse Shingo Matsuo ve arkadaşlarının bir çalışması var. Journal of Sports Science and Medicine'da yayınlanmış. iki bin yirmi beş tarihli yirmi dördüncü cilt, sayfa dört yüz altmış üç, sayfa dört yüz yetmiş dört. Makalenin başlığı da şöyle: Dinamik ve balistik germenin esneklik üzerindeki akut etkileri, sistematik bir derleme ve meta-analiz. Amacımız da aslında bu e, kapsamlı çalışmanın bulgularını sizin için biraz daha anlaşılır kılmak, ne anlama geldiğini konuşmak. Pekala, o zaman başlayalım. Bu çalışma on yedi farklı araştırmanın sonuçlarını bir araya getirmiş, değil mi? Bayağı kapsamlı. Peki e, temel bulgu neydi? Yani bu germe türleri esnekliği nasıl etkiliyor? Genelde çok işe yaradığı düşünülür ya.
Evet, aslında e, çalışmanın belki de en dikkat çekici yanı bu beklentiyle ilgili. Hem dinamik germe, hani şu kontrollü sallanma hareketleri, hem de balistik germe, daha sıçramalı, hızlı olanlar esnekliği artırıyor ama kime göre? Hiç germe yapmayan kontrol gruplarına göre. Ve bu artış, evet, istatistiksel olarak anlamlı, yani p değeri sıfır nokta sıfır sıfır birden küçük, tesadüf değil. Fakat işin pratik anlamına bakınca etki büyüklüğü dediğimiz bir değer var, o sıfır nokta otuz yedi yüz iki çıkmış. Bu da literatürde küçük bir etki olarak kabul ediliyor.
Hmm, anladım. Yani evet, bir etkisi var ama belki de beklediğimiz kadar büyük değil. Küçük ama gerçek bir etki diyelim.
Aynen öyle.
Peki bu sonuçlara ne kadar güvenebiliriz? Sonuçta on yedi farklı çalışmayı birleştirmişler, kalite farkları olabilir.
Güzel bir nokta. Çalışmaların kalitesine bakmışlar, Pedro ölçeği diye bir yöntemle ortalama puan altı nokta elli üç çıkmış. Bu da demek oluyor ki incelenen araştırmaların çoğu metodolojik olarak fena değil, yani sonuçları saptıracak büyük hatalar, yanlılıklar riski düşük.
Tamamdır, o zaman bulgulara güvenebiliriz. Küçük de olsa bir etki var ve bu güvenilir. Peki ya detaylar? Hani hep sorulur ya, dinamik mi daha iyi, balistik mi daha iyi? Ya da işte yaş ilerledikçe etkisi azalır mı, cinsiyet fark eder mi?
İşte işin ilginç kısmı burada başlıyor. Alt grup analizleri yapmışlar bu sorulara cevap bulmak için ve sonuç, bu faktörlerin hiçbiri anlamlı bir fark yaratmamış.
Hiçbiri mi?
Evet, yani dinamik ve balistik germenin anlık etkileri arasında istatistiksel olarak anlamlı bir fark bulunamamış. P eşittir sıfır nokta seksen üç.
Vay canına.
Aynen, gençlerle orta yaş ve üzeri yetişkinler karşılaştırıldığında da esneklik artışında belirgin bir fark yok. P eşittir sıfır nokta yirmi dört.
Bu çok ilginç çünkü genelde yaşla esnekliğin azaldığı, belki germeye yanıtın değiştiği düşünülür.
Hı hı, öyle düşünülür ama en azından bu anlık etkiler açısından fark görünmüyor. Sadece erkeklerin olduğu gruplarla kadın erkek karışık gruplar arasında da bir fark saptanmamış. P eşittir sıfır nokta yetmiş altı.
Peki ya hangi kası esnettiğimiz? Mesela hamstringle baldır arasında fark var mı?
Ya da nasıl ölçtüğümüz, otur-uzan testi mi, açı ölçer mi?
O da fark etmemiş hangi kas grubunun arka bacak, baldır vesaire hedeflendiği P sıfır nokta yirmi veya esnekliğin hangi yöntemle ölçüldüğü P sıfır nokta otuz dört e, sonucu değiştirmemiş.
Bu gerçekten şaşırtıcı. Yani özetle ne tür germe yaparsak yapalım, kaç yaşında olursak olalım, hangi kası esnetirsek esnetelim, anlık etki benzer ve küçük. Peki bunu nasıl yorumlamalıyız? Özellikle sporcular için ısınma rutinlerinde hep dinamik germe önerilir ya, statik germe performansı düşürebilir diye.
Çünkü esnekliği anlık olarak arttırıyorlar ve dediğin gibi genelde statik germe gibi performansı olumsuz etkilemiyorlar. Ama bu artışın nedeni tam net değil. Yani kas gerçekten fiziksel olarak uzuyor mu yoksa daha çok e, ağrıya toleransımız mı artıyor ya da germe hissine karşı toleransımız mı gelişiyor? Literatür daha çok bu ikinci mekanizmaya, yani sinir sisteminin adaptasyonuna işaret ediyor gibi. Kasın kendi sertliğindeki değişimler konusunda ise çelişkili sonuçlar var.
Anladım. Yani kaslarımızdan çok belki de beynimizle ilgili bir durum bu anlık artış.
Aynen öyle görünüyor. Çalışma da zaten bu mekanizmaların daha iyi anlaşılması gerektiğini, bir de tabii optimal germe protokolünün ne olduğunu, yani ne kadar süre, ne kadar şiddetli, hangi hızlı belirlemek için daha fazla araştırma gerektiğini belirtiyor.
Çok net oldu. Peki tüm bu bilgileri dinleyicilerimiz için özetlersek ne diyebiliriz? Yani antrenman öncesi veya belki gün içinde şöyle bir esnemek istediklerinde dinamik veya balistik germe yapsalar, kim olurlarsa olsunlar, esnekliklerinde hızlı ama çok da büyük olmayan bir artış bekleyebilirler.
Aynen öyle. Ama burada belki üzerinde düşünülecek bir nokta daha var. Bu meta-analiz sadece germenin hemen sonrasındaki, yani akut etkilere odaklandı. Acaba bu tür germe egzersizleri düzenli olarak uzun vadede yapıldığında ne olur? O zaman esneklikte daha kalıcı, daha büyük artışlar görür müyüz? Ya da belki o zaman kişiler arasında kullanılan yönteme göre daha belirgin farklar ortaya çıkar mı? Mesela uzun vadede kas sertliği gerçekten değişir mi yoksa hep tolerans meselesi mi? İşte bu e, gelecekteki araştırmaların cevaplaması gereken bir soru.
Kesinlikle üzerine kafa yormaya değer bir nokta. Eğer dinleyicilerimiz konunun tüm detaylarını, analiz edilen çalışmaları, istatistiksel analizleri merak ediyorsa orijinal makaleye göz atmalarını tavsiye ederiz. Tekrar hatırlatalım. Shingo Matsuo ve çalışma arkadaşlarının Journal of Sports Science and Medicine'ın iki bin yirmi beş yılındaki sayısında yayınlanan makalesi. Bu tür bilimsel analizlerden, özetlerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere, hoşça